Oyuncu Öykü Karayel ile mutlu bir evlilik sürdüren şarkıcı Can Bonomo, sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü isimler arasında yer alıyor. Oğluyla verdiği pozları sık sık takipçilerinin beğenisine sunan ünlü isim, son olarak mutlu aile pozlarını paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilerde, Kaderimin Oyunu adlı dizide oynayan Öykü Karayel ile 2018 yılında evlenen Can Bonomo, geçtiğimiz Nisan ayında oğlu Roman'ı kucağına almıştı. İlk kez baba olmanın heyecanını yaşayan şarkıcı, sosyal medya hesabını da aktif olarak kullanıyor. Oğluyla çekilen fotoğraflarını sık sık takipçileriyle paylaşan Bonomo, son olarak eşi ve Roman'la verdiği pozu yayınladı. Ünlü isim, paylaşımına nazar boncuğu emojisi ekledi. Geçtiğimiz ay oğlu Roman'la Etiler'de görüntülenen Can Bonomo, muhabirlerle sohbet etmişti. Oğlunun gezmeyi çok sevdiğini söyleyen şarkıcı, arabada gezmeyi çok seviyor, daha güzel uyuyor, demişti. Öte yandan geçtiğimiz aylarda eşi Öykü Karayel ile GQ Türkiye Man of the Year 2021 ödül törenine katılan Can Bonomo, duygusal anlar yaşamıştı. Gecede, Karayel, yılın kadını, ödülünü alırken, eşi Can Bonomo ise gözyaşlarına hakim olamamıştı. Güzel oyuncu, eşine, ben çok stresli bir insanım MDIR. Benim bütün stresimi, kahrımı çeken ve göğsünde yumuşatan sevgili eşime çok teşekkür ederim, sözleriyle teşekkür etmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.